Sarı.
Hop. Oluyor mu lan?
Sen yaparsın da olmaz mı kardeşim?
Eyvallah. Akşam gerisin geriye toplamayalım da malları.
Akşam tezgah boş, cepler dolu olacak inşallah.
Şu Güney'in eline tak diye bugün vereyim de inşallah parayı. Başka bir şey istemiyorum. Şuradan bıçağı versene. Ercan.
Ercan gel kardeşim bağla şunları. Askıları da ayarla.
Onları takmasan olmuyor mu genç?
E bu da bizim iş kıyafetimiz kardeşim. Kostüm bir yerde.
Ay senin kostümüne ben.
Sen asıl şunlara bak. Charlie'nin meleklerinde yok bunlar. Gel ablacığım, gel. Bakmadan geçme. Görmeden geçme. Çamaşırı nasıl burada? Gel ablacığım. Siftahı senden, bereketi Allah'tan. Çamaşırı nasıl burada? Çantanın kralı orada. Gel ablacığım. Şşt. Çantalar marka ablacığım. Mağazanın dörtte bir fiyatına.
Buyurun.
Bak ablacığım şu modele bak. Victoria Beckham'ın evinde bundan yirmi tane var. Bak şu duruşa bak, zarifliğe bak. On numara beş yıldız ya.
Kaç lira bu?
Bir dakika.
Bu taraf iki yüz elli, o taraf üç yüz. Bak böyle. Hakiki marka. Git bakalım dükkanda kaç para ablacığım.
Biz dolaşalım da biraz. Hayırlı işler.
Küçük hanım, küçük hanım nereye? Son modellerimizi göstermedim. Oğlum sen de bir şey söylesene ya.
Müşteri mi kaçırdın lan?
Ben mi kaçırdım? Sen kaçırdın. Oğlum esnaf dediğin biraz güler yüzlü olur, tatlı dilli olur. Kazık gibi duruyorsun ya. Esne biraz, esnek ol. Gel abicim, gel. Yengemin çantaları burada abicim. Hepsi marka, tek tek hepsi marka, hepsi marka.
Günaydın.
Günaydın, buyurun.
Tezgahın sahibi kim?
Benim ne oldu?
Hakkınızda şikayet var. Bizimle karakola geleceksiniz.
Niye, ne oldu ki?
Toplayın.
Hop biz ne yapıyoruz? Bir dakika ya. Memur bey nedir bizim kabahatimiz?
Ben firma avukatıyım. Sahtecilik suçuyla hakkınızda yasal işlem başlatılacak.
Bırak şunları ya.
Aa, sahte mi bunlar? Biz bilmiyorduk ki abi. Gerçek diye aldık biz memur bey.
Ercan şunları al. Ya kardeşim.
Memur bey.
Bırak şunu bırak. Bir dakika.
Bize zorluk çıkar.
Ya bir saniye. Bir dakika ya. Bizim nedir kabahat? Ya bir saniye. Ya böyle yaka paça götürülür mü bir saniye?
Abi yapmayın ne olur, ekmeğimizle oynamayın, kurban olayım ya.
Ya, ya bir dakika. Ercan. Ya Ali. Bir dakika. Ya be. Bir saniye ya. Bir anlatmamam. Ya ne oluyor ki?
Abi, abi bak biz bu mahallenin çocuğuyuz ya.
Ya Ali.
Bize sahteci tipi var mı? Bir tipimize bak ya.
Ali.
Karakoldan savcılığa gönderdiler. İfadeydi ifadeydi, işler uzadı işte. Tamam sen biraz daha idare et Ercan, ben geliyorum. Ne yapayım? Yalnız mı bıraksaydım kardeşimi? Hadi birazdan geliyorum, görüşürüz. Eyvallah. Ulan şansa bak be. Daha ilk işinden mal gitti, para gitti. Püh!
Her şey beni mi buluyor ya? Ay canına yanayım ben ya.
Hayır herkes yapıyor bu işi. Nasıl seni eliyle koymuş gibi buldular ben anlamıyorum.
Oğlum Güney'in parası gitti. Benim param gitse dert değil.
Bu mu lan sizin esnaflığınız he? Bu mu adamlığınız? Niye beni ele verdin?
Ben bir şey söylemedim.
Buyur buradan yak.
Tutamadın değil mi çeneni?
Oh birader. Yavaş gel bak benim sinirlerimi tepeme çıkarma.
Hadi İsmail abi zaten atmosfer sıcak.
Ya kendinizi yaktınız, beni niye yaktınız ya?
Ben bir şey demedim. Geri zekalı. Bizi beraber getirdiler buraya.
Bir de şimdi dünyanın cezasını ödeyeceğim ben.
Bana da ceza kesecekler. Ben de ödeyeceğim. Bak zaten bütün param gitti. Üstüme gelme toprağım. Git şuradan.
Bak benim atölyem durdu, atölyem. on yedi yıldır başıma böyle bir iş gelmedi.
Geç! Tamam.
Bas git buradan.
Tamam gel.
Bas git.
Kusura bakma sen.
Adam hasta etme.
Uzatma abi tamam. Abi tamam abi.
Oğlum elini indir. Bak o elini indir.
Tamam oğlum sakin ol.
Ya benim yüzümden mi kardeşim?
Boş ver onu. Biz ne yapacağız onu düşünelim. Cezayı nasıl ödeyeceğiz?
Ya Ali benim cezayı mezayı düşündüğüm yok. Ben Güney'in parasını nasıl vereceğim onu düşünüyorum kardeşim.
Ya Güney'le konuşursun. Kardeşin anlamayacak mı halini?
Ali. Dön tezgahın başına babacığım sen. Beni rahat bırak. Duydun mu?
Sen nereye gidiyorsun?
Ali. Dön tezgahın başına. Beni rahat bırak. Yalnız kalmak istiyorum lütfen.
Ya bu moralle nasıl?
Ali. Tezgahın başına dön koçum. Rahat bırak beni. Hadi eyvallah.
Eyvallah. Herkesinki talih, bizimki kör salih.
Abi iş tamam. Topladılar malları. Ceza da kestiler abi.
Aferin. Gözünün önünden ayırma.
Tamam abi.